Apara ekranlarından mutlu günler. İşte insanla karşınızdayız. Değerli izleyenler, bugün stüdyo konuğumuz bizlere eşlik ediyor. Öncelikle size hemen konuğumuzu takdim etmek istiyorum. TÜRKONFED Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve İş Dünyası Kadın Komisyonu Başkanı Reyhan Aktar bugün bizlerle birlikte. Öncelikle hoş geldiniz stüdyomuza.
Merhabalar, çok teşekkür ederim.
Reyhan Hanım, şimdi özellikle kadınlar için önemli çalışmalar yapıyorsunuz.
Evet.
Son dönemde de yine gündemde yer alan projeler de var. Elbette detaylarını dinlemek istiyoruz ama biraz TÜRKONFED'den bahsedelim dilerseniz. TÜRKONFED neler yapıyor?
Evet. TÜRKONFED, Türk Girişim İş Dünyası Konfederasyonu. Şu an Başkanımız Süleyman Sönmez Başkanlığında kendi bünyesinde ulusal ve uluslararası 300'ü aşkın bir kere derneği temsil ediyoruz. Yani Türkiye'de neredeyse en kapsamlı konfederasyon olduğumuzu ifade edebiliriz. Bununla beraber 50 bini aşkın şirket var bünyemizde ve 26'sı bölgesel olmak üzere de 4 sektörelden 30 da federasyonu temsil ediyoruz. Bu anlamda yani TÜRKONFED'in o 5K katılımcı, kapsayıcı, küresel ve KOBİ'leri merkezine alan, tüm bunları da teğette geçen aslında kadın politikalarını temsiliyet açısından güçlü bir iş dünyası konfederasyonuyuz diyebilirim.
Peki şimdi özellikle kadınlar için neler yaptığınızı tabii ki takip ediyoruz ama izleyicilerimize de paylaşalım, muhakkak bilmeyenler vardır. Ama şimdi tabii sizin özellikle faaliyetlerinize baktığımız için de kadınlar için önemli bir çaba sarf ediyorsunuz. O açıdan hani nerede görüyorsunuz kadını ekonomide merak ediyorum. Türkiye'de kadının ekonomiden siyasete aslında genelinde böyle bir tabloya baktığımızda nasıl bir değerlendirme yapıyorsunuz? Kadının yerini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, tabii şöyle, TÜRKONFED bu kadar geniş ve kapsamlı yapısı içerisinde de 45 Kadın Derneği ile beraber İş Dünyası Kadın Komisyonu olarak da aslında en kapsamlı ve en geniş bir iş kadın yapılanmasına sahip bulunmakta. Ve bu gücümüzü özellikle kadınların toplumun her alanında aslında güçlenmesi için kullanıyoruz. İş dünyasında, toplumda, sosyal hayatta, politikada. Çünkü şunu biliyoruz, yani hem kadının ekonomik anlamda güçlenmesi hem de toplumsal anlamda güçlenmesi aslında birbirini çok besleyen unsurlar. Ve bunun tek ayakla da mümkün olmadığını biliyoruz. Yani bugün sosyalleştiremediğiniz kadınları iş dünyasında kazandırabilmeniz mümkün mü? Mümkün olmuyor. Aynı zamanda eğitime de baktığımız zaman bugün yine iş dünyasında en yüksek katılımın üniversite mezunu olan kadınlarda olduğunu görüyoruz. Yani %75'in üzerindeki kadınların iş dünyasına daha hızlı katıldıklarını görüyoruz. Bu anlamda eğitim öncelikli konularımız içerisinde. Bunun dışında iş gücüne katılımda da tabii burada hani pandemi öncesini ve sonrasını belki biraz birbirinden ayırmak gerekecek. Çünkü pandemi öncesindeki bu %34 iş gücüne katılımımız maalesef şimdilerde %30'lar düzeyine gerilemiş durumda. Bu hem Türkiye için hem de aslında küresel anlamda bütün gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde de kendini göstermiş durumda bu pandemi krizi.
Ve yaratmış olduğu küresel ekonomik daralmada yine bununla beraber paralel eksenli geliştiği için burada çok iyi bir tablodan bahsedemiyoruz. Kadın girişimciliğine baktığımız zaman burada da %14 Türkiye'deki oranımız. Peki dünya ortalaması nedir derseniz %34. Yani dünya ortalamasının biraz gerisindeyiz. İş gücüne katılımda da hakeza aynı şekilde öyle. Bunun önündeki en büyük engeller neler derseniz peki, yani neden biz bu kadar gelişmiş ülkelerin gerisindeyiz? Özellikle verilerimiz niye OECD ülkelerinde bu kadar geri kalmış durumunda? Aslında ilk başta dediğim gibi eğitim bu işte öncelik. Yani fırsat eşitliği, eğitim konusunda aslında kadınların eğitim programlarına katılımı konusunda öncelik olmakta. Bir diğer mesele de aslında iş yaşam dengesi. Kadınların iş yaşam dengesini kurabilmesi için biraz daha aslında burada toplumsal rollerin, toplumsal cinsiyet fırsat eşitliğinin aslında hem toplum tarafından benimsenmiş olması gerekmekte, hem de gerek kamunun, gerek özel sektörün, gerekse üniversitenin burada bir işbirliğiyle bu işi yaygınlaştırabilmesi aslında çok önemli olmakta. Çünkü biz şunu da görüyoruz, yani eğitim alan kadınların çocukların daha yüksek eğitime katıldığını, iş hayatına katılan kadınların çocukların daha yüksek oranda eğitime katıldıklarını görüyoruz. En basit tanımıyla da şu oluyor. Yani özellikle o kadercilik anlayışından kadın kendi kaderini tayin etme sürecine gelebiliyor. Bu anlamda da çok önemli oluyor. Kadın girişimciliğe baktığınız zaman da özellikle finansmana erişim aslında en temel sorun. Ama kadınların burada bizim yaptığımız çalışmalarda da görüyoruz ki iş planına ciddi anlamda önem verdikleri ve bu anlamda kendilerini geliştirdiklerini görmek de mümkün.
Peki şimdi özellikle Girişimde Kadın Gücü projesini geçtiğimiz hafta duyurdunuz. İş Bankası birlikte bir proje imza attınız. Projeyi dinleyeceğiz ama şimdi onun çıktılarından biri de aslında bir raporu da paylaştınız. Bu raporda dikkat çeken noktalardan biri vardı. Özellikle çok ilgimi çekti. Yani üzerine gidilmesi gereken bir konu. Çünkü bakıyoruz şimdi kadınlar nasıl girişimciliğe yöneliyor? Şöyle başlık. Emeğinin karşılığını alamayan kadınlar girişimciliğe yöneliyor. Yani aslında kendi işinin patronu olmak istiyor bir noktadan sonra. Hani belki tabir doğru mu bilmiyorum ama hani bıçak kemiğe dayanır derler ya.
Evet.
O noktaya gelince mi kadınlar girişimci oluyor? Yüksek çoğunluk böyle mi maalesef?
Evet. Biz burada aslında kadın girişimciliği konusunda iten ve çeken faktörler olarak bunları sınıflandırıyoruz. İten faktörler kadınların iş yaşamında karşılaşmış oldukları biraz daha sorunları, daha tetikleyici negatif yöndeki aslında etkileri ifade etmekte. Tam da sizin bahsetmiş olduğunuz işte bu emeğimin karşılığını alamıyorum. İş gücünde istihdama katılan kadınlarda düşük ücretle çalışıyor olmaları, kayıt dışı çalışıyor olmalarından kaynaklı bu onları iten faktörler. Çeken faktör biraz daha ayakları üzerinde durma, daha fazla para kazanma ve geçimini ve standartlarını yükseltme aslında. Ve bu anlamda da baktığımız zaman en fazla girişimciliğe atılan kadınların da meslek hayatında hem belli bir uzmanlaşmayı da sağlamış olan kadınların bu konuda daha cesur davrandıklarını görüyoruz. Yani siz meslek hayatınız içerisinde ne yapıyorsunuz? Uzmanlaşıyorsunuz ve uzmanlaştıkça da Aslında emeğinizin karşılığını almanız da biraz daha belki de zorlaşıyor. Malumunuz bu durumda erkeklerle de aramızda %45'lik bir fark var. Yani kadınların emeklerinin karşılığını alması konusunda %45 bir dezavantajlı durumu var.
Ücret eşitsizliği.
Evet. Ve bu alandaki işte eşitsizliği kapatmak için de kadın girişimciliğine yöneliyor olmaları aslında bu işin iten faktörleri içerisinde.
Bir de hani aslında şu da bambaşka bir şey değil mi? Hani bir fikrim var ve ben bunu hayata geçirmek istiyorum diyenlerin oranı düşük.
Evet. Düşük. Çünkü şu, bir iş fikrini hayata geçirmeniz için işte doğru bir finansal yapılandırmayı oluşturabilmeniz lazım. Doğru bir öngörülebilir tablo oluşturabilmeniz lazım. En önemlisi finansmana erişim sağlayabilmeniz lazım. Burada kadınların finansmana erişimi sıkıntı. Çünkü tarihsel bir zenginleşmeden geri kalmış bir kesimden bahsediyoruz aslında. Yani erkekler karşısında ve onunla beraber de bakış açısı. Yani erkeğin iş yaşamında ayakta olması bir iktidarlık meselesi. Aileler tarafından ön kabul görmüş bir meseleyken kadınlar için ancak belli bir orta sınıf, eğitim düzeyi yüksek ya da bu anlayıştaki ailelerin bu anlamda destek olduğunu görüyorsunuz. Odak grup çalışmalarımızda mesela kadınlar işte ev içerisinde erkek kardeşleriyle aynı eğitimi aldıklarını, aynı süreçten geçtiklerini ama mezun olduktan sonra iş yaşamına atılırken girişimcilik konusunda özellikle ailenin erkek çocuğunun nasıl daha fazla ön açıcı olduğunu ve onun birden fazla kaybetmeye hakkı yokken bana tanınan ancak bir kere belki böyle bir lütuf da diyebileceğiniz onlar için belki de bir anlayıştan bahsedilmekte. Bugün finans yapılarına geldiğimiz zaman da bizler iş planı üzerine kredilendirmiyoruz. Yine kadınların gösterebilecekleri teminatlar üzerinden kredilendirdiğimiz zaman da buradaki yine geçmişten gelen miras hukuku da başta olmak üzere kadınların aile içi destekleri önemli oluyor. Tabii şimdi şu da var ama dijitalleşmeyle beraber artık bilgiye erişim daha demokratik ve daha ekonomik bir hal aldı. İşte kadınlar aslında bu bulunduğumuz yüzyılın içerisinde de şimdi bu aradaki o uçurumu bununla kapatmakta. Tabii şunu da şöyle de değerlendirebilmek gerekiyor. Yani büyümenin tek başına eşitsizliği kaldırmadığını görüyoruz. Yani küresel anlamda da büyürken aslında eşitsizliklerin de küresel anlamda artmış olduğunu görüyoruz. O yüzden de burada aslında gerek Türkiye'nin gerek diğer gelişmekte olan ülkelerle şunun farkındayız. Büyümeyle beraber işte toplumsal refahı artıracak olan doğru bir kalkınma politikası, sürdürülebilir ekonominin merkezde olduğu alanlarda ve çalışmalarda da kadın girişimciliği de bundan fayda görecek en önemli kesim içerisinde yer alacak.
Peki Girişimde Kadın Gücü projesi kapsamında mesela az önce finansın yönetilebilmesinden ya da ulaşılabilmesinden bahsettik, finansal koşullardan.
Evet.
Bu konularda destek veriyor musunuz? Bu projenin asıl amacı nedir? Bu proje kapsamında neler yapacaksınız?
Evet. Bu proje aslında çok önemli iki kurumun bir araya gelmesiyle. TÜRKONFED, Türk Girişim İş Dünyası Konfederasyonu bu işin yürütücüsü.
Türkiye İş Bankası, Türkiye'nin ilk milli bankası ile beraber işbirliğimiz var ve UN Women'ın da aslında eğitim programlarını desteklediği bir alanımız var. Bahçeşehir Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi'ne de teşekkür ediyoruz. Çünkü sahada eğitim modüllerimizi belirlemeden önce bir ihtiyaç analizi yapmak istedik ve bu ihtiyaç analizi de Bahçeşehir Üniversitesi tarafından yapıldı. Burada 5000 kadına ulaşmayı hedefliyoruz. Ocak ayına kadar 1500 kadının dijitalden ve yüz yüze yapılacak olan eğitimler sonucunda 50 kadın Arya ile beraber mentörlük ve koçluk hizmeti alacaklar 6 ila 9 ay arasında. Burada 50 kadın içerisinde başarılı olan 10 kadının da yine burada İş Bankası'nın belirlemiş olduğu finansal destek paketleri olacak. Tüm bununla beraber de aslında dijitali merkezimize koyduğumuz için de 3 kadınımız Amerika'da Silikon Vadisi'nde yapmış oldukları buluş ya da işleriyle ilgili programlar için ciddi bir deneyim elde etme şansına sahip olacaklar. Burada dediğim gibi buradaki ilk 50, tabii bu birinci fazdan bahsediyoruz. Yani Ocak ayına kadar 1500, ikinci fazında bu sayı artacak. Bu 5000 kadının içerisinde bulunmuş olduğu çalışmada 8 ilimiz şu an yüz yüze yine Ocak ayına kadar birinci fazda aslında görüşmelerimizin gerçekleşeceği, eğitim programlarının olacağı yerler olacak ama bahsettiğim gibi başta da 45 Kadın Derneği ile beraber de aslında biz Türkiye'de birçok şehirde bu çalışmayı devam ettireceğiz.
Peki ilgiyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir dönüş var?
İlgiyi, evet, 1 Haziran itibariyle basın lansmanımızı yaptık. Ve bugün kadın girişimi, girişimde kadın gücü projesi altında girişimde kadın gücü.com aslında eğitim portallarımızı da açtık. Haziran sonu itibariyle bu eğitim portalları biraz daha genişlemiş olacak. Ve şimdiden yani 1 Haziran itibariyle duyuru yaptığımız günden bu yana da bu anlamda ilginin de yüksek olduğunu gördük. Burada iki kurumun aslında deneyimi, tecrübesi, sahadaki etkinliği ve Anadolu'daki gücü bu çalışmayı da ciddi anlamda güçlendirmekte, daha fazla kadına ulaşma imkanı sağlamakta.
Peki şimdi son yaklaşık 1,5-2 dakikanın içerisindeyiz. Az önce Bahçeşehir Üniversitesi'nden de bahsettiniz ki raporu hazırladı tabii Bahçeşehir Üniversitesi Sürekli Eğitim Merkezi, değil mi?
Evet.
Bu raporda özellikle sizin dikkatinizi çeken şu noktayı aslında acilen onarmalıyız dediğiniz bir yer var mıydı oransal olarak baktığınızda?
Evet. Bir kere en dikkat çekici hususlardan biri hem Türkiye'nin hem de dünyanın aslında girişimciliğe dair yaş ortalamamız. Erkekler 25 ila 35 yaş arasında girişimci olurken kadınların 35-45 yaş aralığında girişimci olduklarını görüyoruz. Buradaki etkenler içerisinde işte mesleki yeterliliği, kendinde o özgüveni görebilmesi, girişimcilik anlamında hayata katılımı görmesi. İki, iş yaşam dengesinde aslında biraz daha çocuk sahibi olduktan sonra, belli bir düzeni sağladıktan sonra kadınların bu anlamda geç kaldığını görüyoruz.
Ama en önemli sebeplerden bir tanesi de yine eğitim. Burada da eğitimde tabii şunu bahsedebilmek gerekiyor. Bizim aslında buradaki kastımız sadece örgün üniversite eğitimleri değil. Sizi iş alanında uzmanlaştıracak, çok kısa süreli iş bölümü ve uzmanlaşmayla sağlayabilecek, sizi sahaya hazırlayabilecek aslında kısa eğitim modüllerinden bahsediyoruz. Mesleki eğitim modüllerinden bahsediyoruz. Bunlarla mümkün olacaktır. Bir diğer önemlisi aslında kadın girişimcilerin %73'ü kadın girişimciliği destekliyor. Çünkü geri kalanların desteklememesinin en büyük sebeplerinden biri yaşadıkları zorluklar. Yani kadınların biz duygularını alırken güçlü, gururlu ve mutlu ifadesini çok görüyoruz. Ama hikayenin arkasında çokça mücadelenin de olduğunu tabii görmek mümkün.
%40'lık kesim desteklemiyor, değil mi?
Evet. %40 şöyle düşünüyor, Türkiye'de kadın girişimciliğinin desteklenmediğini düşünüyor. Çünkü mesela yine odak grup görüşmelerimizde kadınlar şunları ifade ettiler. Yani gitmiş oldukları kurumlarda kadın olmalarından kaynaklı bir ön yargının olduğunu, yani sanki esas alanları burası değilmiş gibi, başarılı olamazlarmış gibi bir güven problemi yaşadıklarını ifade ettiler. Bununla ilgili desteklenmediklerini, özel, kamusal ve sivil toplum alanında aslında Türkiye'de ve dünyada da çokça bilgi birikimimiz var artık. Bu anlamda 2019-2023 stratejik hedeflerimizde de kadın girişimciliği ve kadın istihdamı merkeze alınmış durumda. Ama bu sadece politikaların belirlenmesi değil aslında işte. Buradaki bürokratların da yine aşağıda bu işin uygulayıcılarının da aslında bu işe samimi yaklaşabilmesi gerekiyor. Bu anlamda da Türkiye'nin de refahı için düşünebilirsek atıl en büyük gücü aslında burada kadınlar ve gençler.
Evet. Peki Reyhan Hanım, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sizin gibi güçlü bir kadına bu programı yapabilmek de beni çok mutlu etti. Kadınların birbirini desteklemesi ve o oranın daha da yükselmesi dileğiyle diyelim. Programımıza da bir nokta koyalım. Değerli izleyenler, işte İnsan'da efendim bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Veda ediyoruz. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.